Selam. Bugün günler... Üf, unuttum ya. Bugün günleri unutuyorum. Ha, bugün günlerden salı.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Aynen o kadar da değil yani.
Ne?
Çocuk la o, bebek la o.
Bir dakika bir dakika. Videoya geçmeden önce lütfen hala daha kanalıma abone değilsen abone olmayı ve videoyu da beğenirsen beğeni tıklamayı unutma. İyi seyirler. Selamünaleyküm. <laughs> Ben...
Aleykümselam.
Anneciğim. Yeni videomuza herkes hoş geldi. Evet. Bu küçük Tosun Paşa artık pusetine sığmıyor. Ve durmak istemiyor asla. Otokoltuğu alınması gerekiyor belli ki ama şu anda gerçekten çok zor. <laughs> Çok zor. Şuranın ışığını açsak mı ya? Çok karardım. Niye böyle oldum? <laughs> Sen en aydınlığımsın benim ya. Senin aydınlığın yeter aşkım ya. Anneannemiz de şu hırkalardan bize iyi ki örmüş. Hayatımızı kurtardı. Biz hiç almamışız çünkü böyle hırkalar. Herkese merhaba. Yeni vlogumuza yeniden hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere biz evden çıktık. Şu an arabadayız ve Uras kucağımda. Çok korkuyorum aslında. Çok tedirgin oluyorum ama Eren asla hız yapmayacağına söz verdi. Gideceğimiz yerde çok yakın olduğu için dedik hadi şey yapabiliriz. Çünkü pusetinde durmuyor ve şurada hatta puseti. Bayağı da taşıyor pusetten.
Söz verdi, söz verdi diyor ya, yapmasın diye. Oldu, sözleşme de imzaladık.
Ee, olabilir. <laughs> Neyse, şimdi biz Ramazan gelmeden yine şu dedik evin eksiklerini halledelim ve bir Ikea'ya gidelim. Yani eksikleri dediğim işte su bardağım tükendi. Çünkü bazıları bak bakma bakma sakın bakma ama bazıları gerçekten kıra kıra bir hal oldu.
Bitti.
Ondan sonra ve tek tük kaldı ve hani hakikaten böyle bir şey oluyoruz bir gün sonra.
Benden, benden değerli değil.
Su bardağı yok falan, suyu, meyve suyunu ne bileyim bir şey kupalarda içiyoruz, çay kupalarında. Hem de istiyordum uzun zamandır. İkea'nın da bardaklarını çok seviyorum. Daha önce de almıştım zaten, kahve yanı bardağı falan olsun. Çok kaliteler ve çok severek kullanıyorum. Onlardan bakalım ve çok büyük bir kepçe problemimiz var oğlum, değil mi evimizde? <laughs> Kepçemiz yok. <laughs> Bir tane kepçem var. Bir çorba yapıyorsun, sonra yanına sulu bir yemek yapıyorsun, kaşıkla uğraşıyorsun falan, üşeniyor da insan. O tarz mutfak eksikleri falan bakacağız açıkçası. Belki Uraz'a da birkaç bir şeye bakabiliriz, bilmiyoruz. Çok abartmadın inşallah. <laughs> Çıkabilirsek çok iyi olacak anneciğim. Ve Uraz'ın da ilk Ikea'sı dedik, bu anları ölümsüzleştirelim. Neden olmasın? Bakalım nasıl tepkiler verecek. <laughs> Şu an çok şaşkın. Çok şaşkın. Etrafa baka baka bir hal oldu. <laughs> Annem, Rabbim sizi korusun. Bütün yavruları korusun ya. Evet. Bu arada sıkı sıkı da tutuyorum yani onu. Aslında aşkım ben kemeri bağlasaydım kendime, arka kemeri.
Ya bir şey olmaz aşkım, yirmi ile gidiyorum zaten en fazla.
Tamam.
Valla biz bu konuda çok büyük bir can yanması yaşadığımız için gerçekten şey yapamıyorum.
Korkma yani.
Otokoltuğu da almış başını gidiyor valla, otokoltuğu fiyatları da.
Ya yok, alacağım da.
Acele etmeyelim diyoruz. Zaten Ramazan'da çok fazla bir şey yapılmayacak.
Ben model model beğenemiyorum. Model bakıyorum.
Ya biz şey düşünüyorduk hani arabayla uzun yoluna gidersek Tekirdağ olsun, işte Ordu olsun, oralara gidersek gerekli olur diye bekliyorduk. Hani acelemiz yok diyorduk ama bilmiyordum posete sığmayacağını. <laughs> Uykusu geldi. Tamam, ben şimdi onun ağzına bir emzik vereyim, uyku moduna geçelim. Ver anneannesi emziğini. Al aşkım. İstiyor musun? İstemiyor. Dışarıyı izleyecekmiş. Okuldan çıkan abilerine bakacakmış. Bu arada anneşkom da burada.
Merhaba.
Oh, gördüler seni sonunda. Adalet teyze, Adalet teyze, Adalet teyze, Adalet teyze. Yediler başıma Adalet teyze diye.
Adaletin bu mu dünya?
Adalet <laughs> dünya, ne yer verdin ne mal dünya. Mal çok.
Harbi, harbi mal değil.
Yok, mal çok ama <laughs> mal çok verdi de. Neyse, benim yarim de var, yeter çok şükür. Hadi bakalım. Biz artık gidiyoruz.
Evet, Ikea'nın en uç kısımlarındayız.
Aa bak bizim sandalyeler.
Böyle
Anne biz ilk başta şu koltuğa bakmaya geldik bak.
güzel ürünler var. Bunları almamak elde değil.
Var ya gri Mustafa abimle. Ondan alacaktık da.
Uraz'ımla beraber geziyoruz. Bizim küçük çekirdek ailemiz.
Neyse uyu aşkım, onu gösterme uyuyorsan. Hayır gösterme.
Göstermeyelim mi?
<laughs> Ya aşkım niye uğraştırıyorsun beni editte ya?
O zaman blur at. <laughs>
Zaten yapmaya vakit bulmak.
Buraya ne yapmaya geldik?
Ben anlattım.
Anlattın mı? İyi, yorulmayacağım o zaman. Görüşürüz. Hayır, gerek kalmamış. Sen anlatmışsın zaten. Niye ben bir daha anlatayım?
Ay Eren.
Hı?
Evet, şunu biz çok beğeniyoruz Eren'le de işte. Hı hı. Ben de çok beğeniyorum ama sadece beğenebiliyorum anne. Şu an. Dolarla birlikte coştular. İlk evlenirken alacaktık Ero. Kimseyi dinlemeyecektik aşkım.
Kimse, biz zaten kimseyi dinlemedik ki.
Dinledik, bize mobilyaları çok kötü işte.
Dinlemedik.
İşte dinlediğimiz için almadık.
Dinlemedik, dinlemedik.
Gittik daha kötülerini aldık.
Benim sevdiğim bir tane T V ünitesi vardı. O da ahşaptan, yani bambu tarzı bir şey. Ben onu alacaktım. Direkt onu alacaktım yani.
Alsaydın işte, niye almadın?
Alsaydım, alsaydım prim yapardı. Şu an aldığım her şey prim. Şu bile prim. Prim.
Aa, açılabilen yuvarlak masa işte istediğim. Ey, evet Eren, ve fiyatı da gayet iyi şu anda masalara göre.
Evet.
Bu rengi var sadece.
Eğer bu masa bize prim yapacaksa alalım.
Arkadaşlar bak, kapandığında yuvarlak oluyor, açılınca böyle oval oluyor.
Ama siyah da çok şey ya, toz.
Yok siyah değil ya. İşte bundan istiyorum.
Bu tarz bir şey istiyorum.
Uras sen? O bizi o bizi takmıyor ki.
Babacığım. sekiz. Şu an duyuyorum babacığım.
Dört sandalyeli miymiş?
Yok ya, benim benim çok hoşuma gitmedi ya.
Sandalyeleri yok, sadece masa fiyatı o.
Hoşça kal.
Aşkım bu tarz, illa bu değil. Anlatmak istediğim şey sana buydu.
Teşekkür ederim.
Aferin. Neyse onlar sonra. Uraz'ı bir
Biraz ben de sürebilir miyim?
al anneannesi.
Siz gidin takılın.
Al. Evet.
Uraz'ı sürerken ne hissediyorsun?
Hoşuma gidiyor.
O çok gerçekten gerçekten çok açıklayıcı konuştu. Bu kamera çok zoom'a mı giriyor? Bana mı öyle geliyor?
Isınabilir kutusu diyor. Ay şimdi başladın gene. Yürü şımarma.
Hayır. Ikea'ya gelince böyle zoom'a giriyorum.
Ya. Ya da balkonlar için.
Ikea'ya girdiğimde böyle oluyor bana.
Biz araba maraba hiçbir şey almadık akıllı.
Ne yapacaksın? Uraz'ın arabası var.
Ha.
Uraz'ın arabası var. O Uraz'ın arabasına koyarız.
Ne?
Bu ne? Fes mi? Arkadaşlar Hande biraz alışveriş yapsın. Ben de gideyim.
Evet, orası için gerekli ama ek gıda.
Tamam. Sen bak işte, ben biraz...
Aşkım sen bize bir şey bulsana araba. Biz çok büyük hata yaptık.
Araba nereden bulacağım ben ya? Uraz. Uraz uyanmış.
Bu güzel değil mi ya?
Uraz.
Ya aşkım ya.
Tombik oğlum.
Hem de şu mutfağı gördün mü?
Uraz.
Hande aşağıda yok mudur o?
Baygın Uraz.
Ha?
Ha, onun için
<laughs> Uraz öyle bir şey yaptın ki. <laughs> Şu an,
Gerçekten hiç başımıza gelecek şey miydi yani?
şu an Ikea'nın lavabosunda
C E C E lavabosu değil, mutfak showroom'u.
vukuat işledik. Tamam işte böyle bir yerde az önce konuştuğum ve kapattığım yerde.
O kadar kötü kustu ki yani o kadar uzun zamandır böyle kusmuyordu.
şey minderini de silsenize.
Ama muhtemelen
Uzun zamandır böyle kusmuyor diye ben ilk defa çocuğu böyle gördüm.
şey onu şey gıcık rahatsız etti onu.
Ne yapıyorsun sen? <laughs> Ne yapıyorsun sen? Niye kustun sen bakayım? He? Yılık. Niye kustun?
Şeyi mi giydireyim altına beyazını?
Hadi seni giydirelim de sonra yine konuşuruz. Tamam mı? Güzel oğlum benim. Seni kusan çocuk seni. Seni kusmuklu seni. Nerelere geldik biz? Aman aman neredeydik az önce, buralarda geziyorduk sen. Uras sen burada takıl oğlum. Ben de burada oturacağım, tamam mı? Ne oldu anlat bakayım bana. Ne hissettin? Ha? Ne oldu sen öyle oldun? Ne oldu sen öyle oldun oğlum? Ne oldu sen öyle oldun? Kıyamam sana be.
Eren.
Kıyamam sana be.
Ah aşkım, ne yaptın sen ya?
Dertleşiyoruz.
Ne oldu anne? Neyi rahatsız ediyor? Dur önce bunu koyayım anne. Kaldır onu.
Ümmalı bir çalışma var şu an.
Anneciğim ya. Rahatladın mı kusunca?
Ben takılıyorum.
Allah'tan yanımıza kıyafet almışız. Ben alsak mı dedim de annem al ne olur ne olmaz dedi. Böyle almıştık böyle. Rahatladın mı anneciğim? Tamam hadi gel devam edelim. Sonra evimize gidelim. Seni yormayalım çok, hadi. Dinozorların istilasına uğradık. Ne yapacağız Uras?
Burak abisi görmesin.
Ay evet, Burak çok seviyor dinozorları.
Burası atacağım içine.
Bir sürü oyuncak var anneciğim. Hangisini istiyorsun alalım.
Uras niye bizi iplemiyorsun?
<laughs> Gerçekten.
Hiç gülmüyorsun.
Çadırlar çok güzel.
Hadi nereye koyacağım bak.
Ya evet, vazgeçtim çadır almaktan zaten. Uras çok güzel oyuncaklar varmış. Hadi gel oraya gidelim.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Şöyle dön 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 dön. <laughs> Eren çocuğu boğma. Uras bak, bu yılanlardan korkma anneciğim. İki ayaklı yılanlardan kork, tamam mı? Şey, hayvanat bahçesinde Uras. Vahşi doğa, vahşi yaşam.
<laughs>
Anneciğim birlikte halledebiliriz.
Yılanın başını küçükken ezeceksin, tamam mı?
Uras biz daha çok eğlendik, yemin ederim bak. Doktor taneli şeyler yemeyeceksin demiştir ve Eren <laughs> kebapçıya gelmiş. <laughs> Gerçekten çok enteresan. Bak bak hareketlere bak.
Niye ben yeme fonksiyonumu devreye alınca acıyor?
Acım orayla uğraştığı için yer etti acı bir süre kasılır. Ama geçecektir. Bu arada valla yemek yemeye geldik.
Oraya yemek ye.
Şöyle hemen Ada Park'ın yanında, buraya biz daha önce defalarca geldik. Gayet güzel ve lezzetli bir yer, beğeniyoruz yani. Uras Paşa da burada şimdi uyuyor bebek arabasında. Uyanınca ona da mama yapacağız. Yanımıza almıştık zaten. Böyle bizim için güzel bir gün ve akşam oluyor. <laughs> Ben de yetişeyim şunlara. O kadar acıktık ki.
Sen ye.
Gerçekten ağzım sulanıyor.
Sen konuş biz yiyelim.
Aynen aynen, <laughs> afiyet olsun. Evet, dağılmış bir şekilde eve geldim. Çünkü son dakika Uras o kadar huysuzlandı ki. Garipsedi mi ne oldu bilmiyorum. Zaten ilk lokmamı ağzıma aldım, uyandı ve acıktı. Kustu içinde biraz erken acıktı. Zaten Allah'tan yanıma almıştım mamasını, suyunu, her şeyini. Hemen onu doyurduk. Sonra neyse devam ettim. Son lokmamda da var ya böyle çığlık kıyamet. Arabaya bindik, sustu ama nihayetinde. Şimdi de böyle vallahi yanıma ne bulduysam almıştım. Onları giydirdik <laughs> çocuğa. Ikea'da gerçekten. Ikea'da böyle bir şey yaşayacağım hiç aklıma gelmezdi ama çok şükür ya.
Güzel şeyler bunlar.
Evet, anı hatıra. Böyle kuru kuru gidip gelseydik bir şey olmazdı. Şimdi ben hemen e, Uraz'ın uyku saatine daha yarım saat var. Uyku saati tamamen gelmeden, huysuzlanmadan şu aldıklarımı bir göstereyim istiyorum hızlı hızlı. Hadi yerimize geçelim. Evet, dağılmış bir şekilde devam ediyoruz. Asla ödün vermiyoruz dağınıklığımızdan. Şimdi şöyle bir Eren'e ilk olarak faturamız. Şu yastıktan aldık Eren. Ben bir keresinde bu Uraz'ın odası eskiden bizim oturma alanımızken oraya bu yastığın farklı deseninden almıştım. Ve bir süre sonra bizim yatak odamıza geldi. Nasıl geldi bilmem ama Eren buna sarılıyor böyle. Gömüyor kafayı, o şekilde uyuyor. Ve <laughs> şu ankinin canını çıkardı. İkincisiydi bu, üçüncü. O yüzden tekrar yeniden şöyle bir yastık almak istedi ve ona yastık aldık. Daha sonra şöyle tencere, sos tenceresi tavası diye geçiyor bunlar. Bunlardan aldım. Herhangi bir buharlı pişirici almıyorum şu an çünkü bir işbirliği e, sürecindeyim. Eğer olursa işbirliği nihayetinde gelecek, zaten haberiniz olur. Onu bekliyorum. O yüzden acele etmeyeyim dedim. O kırk beş günlük bir süreç var. O çözümlenene kadar bizi idare edecek ki benim de ihtiyacım vardı böyle küçük tavalara bir şey ısıtmaya falan. Bunların sadece kapağı yok. Dediğim gibi ısıtma şey. Ama eğer kapaklı bir şey istiyorsanız da bunlara böyle bez şeklinde kapaklar oluyor. Böyle kalın muşamba gibi öyle bir şey alınabilir ama şu an bizde gerek olacağını sanmıyorum. Şöyle bir birlikte bakalım. Evet. Gayet iyi durumdalar. Bu küçüğü. Şöyle üç boy. Bu bayağı genişmiş bu arada. Bu biraz daha diğerine göre küçük. Bence gayet iyiler. Bayağı işimizi görürler diye düşünüyorum. Ve bu şekilde bunlardan aldım ve gerçekten hiç yoktu. Yani bir tek yumurta haşlamak için onu da annem almıştı, Allah <laughs> razı olsun. Benim hiç böyle şeyler aklıma almak gelmedi açıkçası. Daha sonra şöyle bir rende aldım. Rendemiz gerçekten <laughs> artık çatladı falan, ayrıldı gibi bir şey olmuştu. Heh, geldi işte, uyku bastırdı. Dışarıda biraz da hava aldığı zaman hemen uykusu geliyor. Çok az kaldı anneciğim. Babası ana kucağına koy onu. Emziğini de ver.
Yok be, o, o, o biraz gezmek istiyor.
Ha, gezmek istiyormuş, tamam. <laughs> Hadi gezin gelin bakalım siz. Onun üstünü de değiştirelim tekrar, pijamalarını giysin. Allah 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 Allah. Kaşlara baksana nasıl uykusu gelmiş. Böyle bir rende aldım. Fiyatları çoğu markaya göre de iyiydi bu arada. Ben çok daha yüksek bekliyordum ve tahmin ettiğimden çok daha iyiydi. İyi yaşa bir tanem. Şöyle <laughs> kepçe demiştim ya problemim var diye. Böyle bir set vardı. Annemle görünce bunun daha mantıklı olacağını düşündük. Çünkü bunlardan da hiç yoktu bende. Şimdi anlatacağım nelerden olmadığını. Böyle servis e, kaşıkları sadece on iki kişilik yemek takımımda var ve onlar da aşırı küçük. Şöyle e, soslu bu kepçesi. Bu işte fırında bir şey yaptığımız zaman da ben bunları ayıramıyorum. Bunları kelepçelemişler. Onu Eren'e bir söktürürüm. Fırında yemek yaptığımız zaman ya da tatlı bir şey almaya. Aa, ayıramadım. Komple ayırdım. Şöyle servis kaşığı ve daha sonrasında da böyle işte ne hani makarna falan değil mi, böyle daha uzayan şeyleri almak için ve gerçekten çok kaliteli gözüküyorlar şu anda. Kepçesi de bayağı büyük yani, sevdim. Diyorum ya keşke evlenirken falan bütün çeyizimi Ikea'dan yapsaymışım. Gerçekten yok Karaca falan o kadar kötü çıktılar ki yemek takımları bile çok güzel Ikea'nın. Şöyle bulaşık süngeri aldım. Bunların fiyatı çok uygundu ve bir denemek istedim.
O yüzden şöyle bulmuşken, gitmişken, çünkü her zaman gidilmiyor bu tarz yerlere. Daha sonra şöyle bir çırpıcı aldım. Çırpıcımız da bayağı, yani hepsi neredeyse beş yıllık ürünler yani. beş yıldır aktif olarak kullanılan şeyler artık kötü oluyor bir müddet sonra. Daha sonra şöyle bir şey aldım. Ne deniyor buna? Pas çek bilmem ne falan. <laughs> Duşakabinde kullanmak için. Şu an bizde mevcuttaki var. O biraz kötü oldu. Çok iyi şey yapmıyor. O yüzden görmüşken uyguna bir tane de şöyle pas çek aldık. Daha sonra kesme tahtaları aldık. Çünkü ben tahta kullanıyordum. Yani bildiğiniz tahta şeklinde kullanıyordum. Ve herkes şey diyordu bana videolarımda gösterdiğim zaman, çok iyi değil işte, çok fazla bakteri üretimi yapıyor falan diyordu. Farklı bir şey yapsan cam, cam daha iyi falan diyordu. Ben camla <laughs> uğraşacağımı sanmıyorum. O yüzden bir tane şöyle aldık. Bunu gene Uraza çok rahatlıkla kullanabiliriz. Çünkü tahtada da şöyle bir şey, soğan falan kokusu gerçekten siniyor yani. Daha sonra da şöyle ikili şekilde böyle bayağı ince bir tabakada. Ama bunda şey olayı iyi. Şöyle kıvırıp hemen tencereye falan attırabiliyorsunuz ya, gayet de büyük. İki tane, birisi gri birisi mavi. Böyle bir kesim tahtası diyemem. Bunlar tahta değil çünkü, ama tahta diye geçiyor işte. Daha sonra da son olarak böyle bardak alacağım demiştim. Bardak aldım ve bunlar gerçekten çok içmesinde çok beğendim. Hepsini açmayacağım. Aynısından on iki tane aldım. Altılı şekilde elli liraydı. Şöyle dümdüz, ince ve uzun. Bu arada Ikea'da genellikle böyle e, şişko mu denir? Şişko çok hoşuma giden bir tabir değil de nasıl söyleyeyim, kalın, bombeli bardaklar var ama ben sevmiyorum. Hem dolapta çok fazla yer kaplıyorlar, hem makineye koyduğunuzda çok fazla yer kaplıyorlar. Böyle hemen e, yer kısıtlılığı oluştuğu için böyle ince ama uzun bir şey. Nasıl gösterebilirim istiyordum. Bunlar da gerçekten tam istediğim gibi ve çok da güzeller, gayet de kalınlar. Bir su bardağı aldım. Dediğim gibi bunu on iki tane aldım. Şunları hemen bir yıkarız. Böylelikle iki alışverişimiz bitti. Oradan sonra da zaten bahsettim. Yemeğe gittik birazcık. Ailecek bir şeyler atıştırdık falan derken evimize geldik. Ben şimdi gidiyorum. Şu gel anneciğim. Gel gel, sen beni özledin bence. Gel. Gel. Gel aşkım benim, gel. Kombinini yerim senin. Bir tanem benim. Ne oldu sana? Sen sıkıldın mı dışarıda? Evimize mi gelmek istedin anne? Hı? Ben evime oyuncaklarımı mı istiyorum dedin? Kurban olurum seni verene ben ya. Öyle işte. Şimdi de saat dokuza yirmi beş var. Hemen şöyle birazcık oynaşalım, koklaşalım. Sonra uykuya geçiş yapalım, olur mu bir tanem? Güzel oğlum benim. Aşkım.
Bebeğim, heh, halkı selamlıyoruz. Oo! <laughs> Herkese benden selam. Ne oldu? Kusacağım mı gene? Bu arada Ikea'da neden kustuğunu çözdük. Evden yeni yiyip çıkmıştı ve işte giydirirken, üstünü değiştirirken, işte arabada falan çok fazla sarsıldı. Zaten reflüsü de olan bir bebek. Onun için birazcık rahatsız oldu herhalde Spa. Küçük Spa seni. Küçük Spa seni. Hadi gidelim aşkım. Hadi gidelim anneciğim. Hadi gidelim. Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi baş baş. Bak bak sinire bak sen. Sen şu sinire bak sen. Bu ne sinir bu? Bak sırf onu almıyorum diye. Alacağım, dur şunu alalım hayatım. Ne oldu? Kameralara oynama, ağlasana. Bak. Bak. <gasps> Ne kadar ayıp. Bak bak bak. Anneannesi gitti diye değil mi? Anneannesi gitmiş bu çocuğun. Nereye gitmiş bu çocuğun anneannesi ya? Bu çocuğu bırakıp nerelere gitmiş bunun anneannesi? Sabahtan beri yokmuş ya. Al. Az önce ağlıyordun ya, buna sinirleniyordun. Şimdi istiyor musun? Heh. Oh. Çok gergin, çok. Uf, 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 uf. Yiyeceğim onu. Yiyeceğim onu ben. Bak ya. <laughs> Yumulma oğlum ona. Niye yumuluyorsun ya? Yeni günden merhaba de o zaman. Herkese yeni bir günden merhaba. Evet. Allah'ım bak. Alıyorsun, atıyorsun, atıyorsun, sonra geri istiyorsun ya. Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Tamam hadi uykuya artık. Yeter bu kadar oyun. Artık senin uykun geldi. Hadi bakalım. Babası gelmiş de aşkım ne yapıyorsun? Altını mı alıyormuş babişkosu onun? He?
Aynen.
Baba mı geldi oğlum? He? Uras kalabalığı çok seviyor ya. Gerçekten kalabalığı çok seviyor ve ben de ikimiz yalnız kaldığımız zaman çok huzursuz oluyorum.
Dadı, dadı tutacağım ona, dadı.
<laughs> Neden huzursuz oluyorum? Sürekli gözüm onun üzerinde oluyor. Çünkü ben henüz daha üç günlük lohusayken Bazı insanlar tarafından üzerime çok fazla insan salındı.
Oğlum nereye?
Çok fazla beddua edildi hem bana hem daha yeni doğmuş bebeğime.
Allah onları bildiği gibi yapsın.
Etkisinden çıkamıyorum ve hani hep onlar aklıma geliyor. Yalnızken hep bir şey olacakmış gibi hissediyorum. Hani illa yanında birisi olsun görsün istiyorum. O yüzden çok da fazla kamerayı bugün elimize alamadık. Oğlumla güzel güzel vakit geçirdik. Evet. Evet anneciğim. Allah'ım korusun seni. Kimselere fırsat vermesin. Eren'in temizlik perileri gelmiş. İyi ki gelmişler. Hoş gelmişler.
Sen de var ya fırsata kaçırmıyor he.
<laughs> Bu zamana kadar nerelerdelermiş. <laughs> Seni sahalarda görmeyi özlemişiz hayatım.
Valla.
Evet. Oh, ellerine sağlık. Mutfağımızı toparlamış ve fındık kırmıştı az önce.
He.
Seni gidi fındık kıran ve kavurmuş. Ben Uraz'ı uyutmaya çalışıyordum çünkü. Kalkamadım.
Seviyorum böyle biliyor musun? Çıtır çıtır oluyor ya. Yani.
Evet evet. Bu arada ay ellerine sağlık.
Daha güzel oluyor.
Bizim Ordu'dan, babamın bahçesinden, annem, babam. Hatta bu sene abimler falan hep birlikte toplamışlardı. Hala daha o fındığı yiyoruz yani. Bir dahaki fındık ayı geldi. <laughs> Biz hala bu fındığı yiyoruz.
Maşallah işte bereketli.
Evet. Ben de buradayım. Az önce bir duşa girdim çıktım. Az önce dediğim bayağı oluyor da o yüzden saçlarım çok enteresan. Kendime bir şey söylemiştim. Hemen ondan bahsetmek istiyorum. İyice saat geç olmadan. Ay burası da çok dağılmış. Mesela araba anahtarı niye burada? <laughs> Çok saçma değil mi? Şu tokayı şöyle koyalım. Bu şu an benim can dostum, olmazsa olmazım. Neyse şu rolonlardan aldım. Geçen Instagram'da söylemiştim. Bu Vlog'un bir şeyi. Yani koltuk altı rol, rol onu. <laughs> Konuşamadım. Beyazlatıcı etkisi olduğunu söylüyor. Bakalım bilmiyorum ama ben daha bugün kullanabildim. Duştan sonra bir uyguladım. Çok güzel kokuyor. Aşırı hafif kokuyor. Yani bu kadar güzel kokacağını bilemiyorum. Kız hangisini açmıştım ben? Neyse zaten koklatamayacağıma göre. Bu arada indirimde olduğu için ben böyle iki tane söyledim. Çünkü indirim kovalamak <laughs> çok mümkün olmuyor bu ara. Mesaj geldiğinde falan dikkat edebiliyorum. Çok beğendim kokusunu. Bakalım beyazlatıcı etkisi var mı? Ama yoksa bile devam ederim. Spreylerdense bu şekilde şeyleri şu an kullanmayı daha çok tercih ediyorum. O yüzden eğer isteyenler, merak edenler olursa linkini bırakacağım aşağıya. Muhakkak bir bakın. Kokusu çok hafif ve çok çok güzel. Yaz gelmişken herkes rolonlansın lütfen. <laughs> Kimseyi rahatsız etmeyelim. Şu aynam o kadar kötü ki kara kara zaten. Neyse biz artık birazcık anne baba saatine geçiş yapalım geçebildiğimiz kadar. Ondan sonra da bakalım. Yarın anneanneme giderim diye düşünüyordum. Bu arada annem gelmedi. Orada kaldı. Hani birlikte geri döneriz de hem bana da değişiklik olur diye. Ama Eren'in çok erken gitmesi gerekiyor. O saatte ben uyanacağım, Uraz'ı uyandıracağım, hazırlayacağım, çıkacağız falan çok zor. Belki abimler gelirlerse onlarla bir kaçarız. Bilmiyorum, şu anda hiçbir planımız yok çünkü. Bugün de günlerden çarşamba.
Evet, dün salıydı. Dün biz İkea'ya gün dün gittik, salıydı. <laughs> Bugün çarşamba. Yarın da inşallah perşembe. Cuma günü gecesi de bakalım sahura kalkacağız ve bizim acilen şöyle bir alışveriş yapmamız lazım. Çünkü ev... Neyse, o zaman yarın kaldığımız yerden devam edelim. Bugün hiçbir şey yapamadım. Çok fazla bir şey yapamadım zaten. Yalnız olduğumda sadece Uraz'la ilgileniyorum. Uraz'a odaklanıyorum. İşte uyuduğu zamanlar ev işi falan yapıyorum yapabildiğim kadarıyla. O yüzden çok fazla görüşemedik ama yarın belki işlerimi bugünden hafiflettiğim için Eren de sağ olsun şu anda yardımcı olduğundan dolayı inşallah daha çok görüşebiliriz. Evet, ertesi günden ben geldim tekrar. Çok kötüyüm çünkü kötüyüm. <laughs> Çok fena karın ağrısı çekiyorum öğlenden beri. Kaç gündür de bu video elimde sürünüyor. Harbiden hani çekerim diyorum. Çok fazla bir şey yok. Çünkü bazen çok içime sinmiyor. Daha iyi şeyler paylaşmak istiyorum ama olacak gibi değil ve asla kendime gelemiyorum. Aksi gibi de saatlerdir sular yok. Bir duşa girerim en azından rahatlarım diyorum. Bekliyorum ama hala daha yok yani. Şimdi geldim. Çünkü videonun bundan önceki kısmına kadar dün gece Uraz uyuyunca biraz editlemiştim. İşte bugün de devam ederim falan, sonra e, kalan kısmını da eklerim diyordum ama devam edemedim. Böyle olunca da gerçekten video elimde sürünüyor ve çok saçma oluyor. Yani çok bağlantısız oluyor. Daha fazla uzatmadan. Şimdi dökme suyla bir dişlerimi fırçalayacağım. Ondan sonra hemen yatmaya geçeceğim. Birazcık artık dinlenmem lazım çünkü Eren de geldi. O yüzden ben videoyu burada kapatıyorum. Çünkü Eren videonun son kontrollerini yapıyordu. Hani paylaşalım, boş ver böyle dedi. Boş geçmeyelim en azından dedi. Çünkü gerçekten çok ara uzatınca böyle devamı gelmiyor. Ben de e, kapanış yok deyince dedim bir hoşça kalın diyeyim bari. O yüzden geldim. Şimdi <laughs> gidiyorum. Dökme suyla diş fırçalamamı tabii ki de göstermeyeceğim burada. Sadece bizi ve beni buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ederim. Ve hala daha abone değilseniz ve beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda daha dinamik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.